Herkese merhaba, Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine hep beraber Filipinler'in en güzel adalarından birine seyahat ediyoruz. Biz geçtiğimiz Aralık ve Ocak aylarında Filipinler'de mükemmel 2 hafta geçirmiştik. Ve şimdi evde olduğumuz bu günlerde birazcık moralimizi yükseltmek için <laughs> Filipinler videolarımızı düzenlemeye karar verdik. Seyahat etmenin mümkün olmadığı bu günlerde bir yandan anılarımızı hatırlamak, bir yandan da bu birbirinden güzel yerleri sizlerle paylaşmak istedik.
Filipinler video serimizin ilk videosunu kaçırdıysanız yukarıdaki linkten El Nido'yu izleyebilirsiniz. Bu videoda ise sizlere Coron Adası'nın bizi çok etkileyen 5 güzel noktasını paylaşacağız.
Coron'da da El Nido'da olduğu gibi tekne turu yapmak en güzel aktivitelerden biri. Biz de 2019'un son gününde Coron'da bizi en çok heyecanlandıran yerleri görmek üzere bir tekne turu ayarladık. El Nido'daki turları hesaplı tutunca hem de 31 Aralık'a denk geldiği için buradaki tekne turumuza özel tur ayarlamaya karar verdik. Sabah erkenden limana doğru yola çıktık ve hem her yeri görmek için sabırsızlandığımız hem de bir türlü bitmesin istediğimiz Filipinler'in en güzel günlerinden birine başlamış olduk. Hadi şimdi bu yerleri bir kere de sizinle gezelim. Galiba şunların üzerinden geçerek bizim bota geçeceğiz. Onu biraz ileri götürüyorlar.
Uğradığımız ilk yer Kayangan Gölü'ydü. Bu arada biz gittiğimizde can yeleği takmak zorunluydu. O yüzden dalmak yerine biz de minik balıklarla yüzüp o güzel manzaraların keyfini çıkardık.
Hello. Kayangan Gölü'nden sonra çok merak ettiğimiz bir başka göle devam ettik. Buranın da ismi Barracuda Gölü ve en etkileyici özelliği suyun dibine kadar uzanan kaya formasyonları. Hatta bir aralar Twitter'da çok paylaşılan bir video vardı. Biz bu videoyu tam da Filipinler rotamızı planlarken denk gelmiştik ve araştırınca Coron'da yer aldığına inanamayıp hemen listeye eklemiştik.
Açıkçası bu gölü bırakmak bizim için kolay olmadı. İlk defa suyun bu kadar dibine uzanan kaya formasyonları gördüğümüz için hadi bu son bir kere daha dalalım diye çok zorlanarak bıraktık.
Coron'da bizi kendine hayran bırakan bir başka yer ise Twin Lagoon'du. Suyun kaldırma kuvveti bize yetmeyince lagünün ortasındaki kayalıklara çıkıp manzaranın tadını çıkardık.
Birbirinden güzel tatlı sularda yüzmenin keyfini çıkardıktan sonra okyanusa geri döndük. Coral Garden'a geldik.
Son bahsetmek istediğimiz yer ise bembeyaz kumlu, tropik bir adacık olan Banul Beach.
Bizimle birlikte Coron'un bu güzel yerlerini gezdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu mükemmel günü hatırlamak bize gerçekten çok iyi geldi. Umarız mavilikler arasında seyahat etmek sizin de içinizi ısıtmıştır.
Eğer kanalımızda yeniyseniz ve videomuzu bu ana kadar izlediyseniz abone olarak kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.